Şimdi Şahap Bey tuz alabilir miyim? Tabii, tabii. Buyurun. Buyurun. <laughs> Sağ ol Şahap. Şey Kıymet niye yemiyorsun? Beğenmedin mi? Yok. Estağfurullah. Esma'cığım. Çok güzel olmuş. Ye canım, ye. Ye. Kendin pişirmişsin gibi. Ye. Hiç şey yapma. Niye konuşmuyorsunuz? Ee, yani aslında konuşuyor. Ne no, olmuyor? No, no, no. Haber haber var. O belli oldu. Hı. Hı. Evet, o haber Sizin İpek bayağı ile geldi artık değil mi? Bayağı bayağı. Artık sizin ikinciyi düşünmenizin vakti geldi bence. böyle şeyler kısmet biliyorsun. Kısmet tabii de yani. Hayat çok hızlı. Kıymet. Konuştuğumuz şeyi söyledim mi Şaban? <laughs> ee, onu ben tam yapamadım ama. Ne konuştunuz? Kı kıymet. Ne, neler kaynatıyorsunuz bakalım? <laughs> Nedir bu? Ne kaynatıyorsunuz yine? Diyorum ki çocukları beşik kertmesi yapalım. Hmm. Öyle ellere veremeyiz biz çocuklarımızı, değil mi? Faruk'la İpek'i şimdiden yapalım diyorum. İşte kime niyet, kime kısmet. Esma'cığım. Değil mi Esma? Nerede ya sahi senin yakışıklılar? Uyuyorlar benim yakışıklılar. Bak sana bir şey diyeyim mi? Benim gözüm Fikret'te. Net Fikret'te. Fikret mülayim bir çocuk. Tabii. Çok mülayim bir çocuk. <laughs> Aklı başında ne yaptın bilen çalışkan. Bu Faruk başına bela olur. Ben sana yarın tutar İstanbul'dan bir kız getirir önüne koyar ondan sonra ne yapacağım diye bakar. Olmaz. Benim çocuklarım ikisi de pırlantadır vallahi. Yok benim gözüm yerde Fikret Yok Faruk daha şimdiden kartal gibi kardeşinin başında. Bana bile laf ettirmiyor vallahi. Ettirmez. Ettirmiyor. Ettirme. Adam olacak çocuk. <laughs> tabii tabii. Abisinin paşası o. Tabii. Şey nasıl bir çocuk? Osman nasıl biri? Osman. O da portakalı C Daha Teşekkür. Şu İlfet'i de bir baş göz edemedik hayırlısıyla. Tam kastı. <laughs> <laughs>